Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Cavamed Portal üzerinden gelen bir iş talebine atama yapma işlemini göstereceğim. Sistemde ara butonuna tıklayınız. Envanter Yönetim Modülü, Analiz, İş Talebi Analizi ekranına gidiniz. Alt tarafta bulunan Getir tuşuna tıklayınız. Tanımlı olan projelerde dosyanın içine girmeden de atanmamış talep sayılarınızı ve açıkta bekleyen talep sayılarınız ile ilgili bilgileri görebilirsiniz. Talebi karşılamak istediğiniz sözleşmenin içine giriniz. Getir tuşuna tıklayınız. Ekrana talepleriniz gelecektir. Atama işlemi yapmak istediğiniz talebin içine sarı dosya butonu ile girebilirsiniz. Talebin içine girdiğinizde atama butonuna tıklayınız. Atama yapmak istediğiniz personeli belirleyiniz. Açıklama alanını dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kaydet tuşuna bastığınızda atama işlemi gerçekleşecektir. İşlem başarılı.